Ateşkes Anlaşması'nın uygulanmasını Türkiye ve Rusya birlikte denetleyecek. Ortak denetim ve gözetleme merkezi oluşturulması kapsamında dün Ankara'ya gelen Rus heyetle görüşmeler bugün de devam edecek. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Azerbaycan'a gereken her türlü desteğin verileceği vurgulandı.
Türk-Rus Ortak Gözetleme Merkezi'ne ilişkin imzalanan mutabakat zaptının uygulanmasına yönelik usul ve esasların Rusya Federasyonu ile görüşülmesine devam edilmektedir. İmzalanan ateşkes anlaşmasındaki şartların yerine getirilmesi, işgal altındaki tüm topraklarının Azerbaycan'a iade edilmesi, bölgedeki barış ve huzur ortamının yeniden sağlanması sürecini çok yakından takip edeceğimizi, taviz verilmesine müsaade etmeyeceğimizi, ihtiyaç duyulması halinde hiç tereddüt etmeden Azerbaycan'a her türlü desteği vereceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Azerbaycan'ın davası bizim davamız, sevinci sevincimiz, kaderi kaderimizdir.
Dağlık Karabağ'da varılan anlaşma kapsamında